Merhabalar arkadaşlar, ben Enes. Evet arkadaşlar, neredeyse bir iki hafta sonra video attım. Short videoları da atıyordum ama videoyu kaç gün sonra attım ve arkadaşlar Brawl Stars'ta böyle şeyler gelmiş arkadaşlar ve kostümler de gelmiş ve ben arkadaşlar Aybar Rafs'ı çıkarttım kutudan. Ve arkadaşlar şekerler toplayarak bunları açabiliyormuşuz. Ben de şimdi oynayacağım arkadaşlar. Normal normal. Arkadaşlar bazı yeni şeyler gelmiş. Şimdi arkadaşlar Leon'umuzla ve bir de Kurt Leon'umuzla başlıyoruz. Ha bir de arkadaşlar eğer bu videoya çok like ve abone gelirse yorumlar attığınız yorumlarda istediğiniz şeyleri yazacağım. Bekleyin arkadaşlar küçük bir şey için. Evet arkadaşlar küçük bir arkadaşlar bir şey olduğu için arkadaşlar maalesef durdurmak zorunda kaldım arkadaşlar videoyu. Şimdi arkadaşlar Ender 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 yani demek istedim. Öf arkadaşlar ya çıkmadı. Bir dakika basılı tutuyorum bir. <gasps> Böyle olunuyormuş. Bir daha aynısını yapamıyoruz. Kaç tane şeker topladım? Of ya 99 olmamış. Şimdi arkadaşlar devam edelim. Şimdi ikinci turumuz başlıyor. Bu sefer zor biraz. Evet arkadaşlar başladık. Eğer siz ses duyuyorsunuz yani arkadaşlar mecburen yani arkadaşlar bir anda yani eğer bir ses duyuyorsanız arkadaşlar. Neyse arkadaşlar o ses birazdan zaten kesilecek. Evet. Hadi bakalım. Vuruyoruz, vuruyoruz. Vuracağız şimdi. Oğlum bu amma da Rico'ya benziyor ha. Rico'nun bir kostümü olan bir şey mi yaptınız? Evet. Arkadaşlar bu arada bir iki gün önce de böyle 3 tane Crow vardı, kostümlü Crow'lar. Onların haritalarında oynamıştım videonun dışında. Tabii ki de ben video çekemedim, unuttum arkadaşlar. Eğer arkadaşlar bu videoya 100 veya 200 görüntülenme gelirse sonraki videoda her istediğinizi yapıyoruz. Gerçi Steve yapıyor onu. Steve şeyi de gelecek arkadaşlar. Sonraki bölümde Steve attığınız yorumların şeylerini yapacak arkadaşlar. Bildirmek istedim ve evet Allah vurdum vurdum vurdum. Ya oğlum kendini korumaya aldı bu. Hadi. Hoppa. Oh vurdu bize, vurdu vurdu. Evet. Arkadan vuruyoruz, üstten alttan çaprazdan dıgıdık dıgıdık gibi vuruyoruz. Evet arkadaşlar hoppa. Evet hadi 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 hadi. Görünmez olduk. Tamam tamam şimdi vuruyoruz vuruyoruz vuruyoruz. Evet adamın canı çok az kaldı. Allah kaç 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 kaç. Bunun attığı mermiler duvarların içinden geçiyor ya. İçinden içinden. Adam öfkelendi öfkelendi. Wow!
Hadi yapacağız, yapacağız. Allah, 2-1. Ben öldürdüm. İşte bu. Yes. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar biraz bekleyin. Bekleyin lütfen. Evet arkadaşlar, bir şey yüzünden yine durdurmak zorunda kaldım arkadaşlar. Bu sefer Barley ile oynayacağım arkadaşlar. Bakın kostümüne. Evet, bir de şeker aldık mı biz? Oo, 94 şekerimiz var arkadaşlar. Bir iki tur daha oynarsak şu şaka kutusunu açacağız arkadaşlar. Şu en küçük kutudan değil ama. Evet, geldik zurnanın zort dediği yere. <laughs> Şaka şaka. Ama gerçekten bu sefer canavarın çok canım var ha. Oo, hadi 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 hadi. Yavaşla yavaş. Oo, uçurdu beni. Durun ya, ben neden adama dalıyorum ki? Benim süper özel ben böyle dur. Aa, Allah, kaç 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 kaç. Allah'ım beni koru. Allah'ım kaç kaç kaç. Iska. Ya. Aa! Aa! Aa, kaçın. Oha lan, 40 canım kaldı yemin ediyorum. Tamam, buradan vurmak iyi. Hadi hadi bakalım. Huhu. Allah, duvarların içinden geçiyor bazıları. Tamam. Evet arkadaşlar. Yakınına gitmediğimiz sürece iyi. Tamam arkadaşlar, valla Barley ile böyle oyunun bug'ını bulduk resmen. <laughs> Oh oğlum. Oğlum. Ama kara adam oyu oğlum, canı oğlum, yaratık benden uzaklaşıyor. Allah Allah, kaç kaç. Allah kahretmesin, keşke hala olduğum yerde dursaydım. Colt kaç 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 Colt lan oğlum, kaç diyoruz. Kaç. Oğlum, adamın aslında çok az canı kaldı da. Lan Colt bu canla dayanamaz. Onun canına bak bir de Colt'un. Çıldırtmak mı? Arkadaşlar çıldırınca valla bizim ağzımıza edecek diyorum arkadaşlar. Çünkü çıldırınca belki neyse. İşte bu be! Kazandık. Evet. 18 tane şeker kazandık. Yine bir şey çıkmıyor arkadaşlar. Çıkmıyor işte. Ha, dur, ben niye buraya açtım? Şimdi arkadaşlar hangisini alayım? Seviye 1 olanı mı alayım yoksa şaka kutusunu mu? Tabii ki de şaka kutusunu. Almış kostüm çıkar. Hadi bir karakter. <gasps> 9 yazdı. Arkadaşlar ben daha önce videonun dışında açtığımda 11 yazmıştım. Bundan 9 yazdı. Kostüm çıkmayacak aga, çıkmıyor.
Of ya of aga, çıkmadı. Şekerler boşa gitti. Dolandırıldım lan. Dolandırıldık arkadaşlar. Dolandırıldık. Şimdi arkadaşlar ben yine Barley'i seçmek istiyorum. Çünkü arkadaşlar duvarın arkasına saklanıp vurunca daha iyi oluyor. Tamam, bu sefer geçeceğiz eminim. Bu sefer buradan şuradan arkadaşlar, bu sefer nereden vursam. Oha, birisi Ronaldo adlı birisi bunun kostümünü almış ve gerçekten de Rico'ymuş. Abi bak kardeşin geldi ya da kuzenim mi ne, bizi rahat bıraksana ya. Biz dostuz, dost dost. O bana sıkıyor. Sen kim? Arkadaşlar bu kadar da enayi olunup ölünür mü ya? Hiç yakıştıramadım size. Oy kaç kaç. Oh! Abi özür dilerim abi abi abi. Abi. <gasps> Allah kaç kaçın. Allah vallahi vuracaklar. Vallahi vur. Öldük. Öldük. Ah be. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın. Bay bay.